Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle telifsiz video indirmek veya fotoğraf indirmek gibi siteleri göstereceğim sizlere. Öncelikle Pixibay'dan başlayalım. Pixibay'da fotoğraflar, illüstrasyonlar, vektörler gibi vektör, video, müzik, ses efektleri gibi birçok şey indirebiliyoruz arkadaşlar. Genelde ücretsiz buradaki ürünlerin. Mesela bir fotoğraf indirelim sizle Pixibay'de. Her boyutta indirebiliyoruz arkadaşlar. Ben 1920'ye 1280 olarak indiriyorum. Evet, videonun, fotoğrafın işte HD bir şekilde geliyor bozulmadan. İkinci sitemiz işte ne ya? Abi işte denir mi ya? İkinci sitemiz diyecektik ya. İkinci site olarak da arkadaşlar bugün ikinci sitede Unsplash var. Unsplash'ta fotoğraf ve illüstrasyon gibi şeyler indiriyoruz. Video indiremiyoruz sanırım. Video yok burada. Sadece fotoğraf ve illüstrasyon indirebiliyoruz. Güzel şeyler var bu sitede de. Geneli ücretsiz bayağı bir şeyler var yani. Her şeyde. Bakalım buradaki sokaklarla ilgili fotoğraf var. Ücretsiz indir diyelim. Başka ne var? Orta boyut, boyutlara göre de indirebiliyoruz. Evet, fotoğraf burada. Çok iyi bir fotoğraf arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız. Yani bu sitelerde ücretsiz, geneli, yani telifsiz de oluyor. Telifsiz fotoğraflar, videolar. Yani bu tür şeylerde ilham alarak kendinize videolar yapabilirsiniz. Diğer ürünümüz işte sitemiz Pexels. Pexels'de hem video hem de fotoğraf indirebiliyoruz. Videolarda güzel şeyler var. Mesela okyanus yazmışım ben. Varsayalım doğa ile ilgili videolara bakalım. Evet, orman manzarası, şelaleler, dağ gibi videolar var burada. İstediğiniz gibi buradan alıp editler yapabilirsiniz. Her türlü şeyler var buralarda arkadaşlar. Diğeri en sonu çok iyi. En sonunda göstereceğim size. Bunda her şeyi yapabiliyorsunuz. Yani bunda Freepik'te her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunda arkadaşlar kendiniz de yapabiliyorsunuz. Kendiniz de yani buradaki fotoğraflarla ilgili, videolarla ilgili yapay zeka kullanarak yapabiliyorsunuz. Bunda şu özellik çok güzel. Yani bu sitedeki özellik, varsayalım burada ne araştıralım? Kitap. Hani kitap araştıralım. Mesela bu kitaba girelim arkadaşlar. Bu kitapta gördüğünüz gibi arka planı kaldırabiliyoruz. Genişletebiliyoruz. Rötuş atabiliyoruz. Ve farklı boyutta çizim olarak gösterebiliyoruz arkadaşlar. Mesela arka planı kaldır dediğimizde Arka planı kaldırdığımızdan sonra arkaya bir şey daha ekleyebilirim. Mesela ne ekleyelim? Manzara ekleyelim arkadaşlar. Manzara tarzı bir şey ekleyelim. Evet, bizi farklı bir yere geçiriyor. Evet, manzara olarak ne ekleyebiliriz? Yani alın size 10 numara bir şey oldu. Sanki burada çeşit çeşit şeyleri de var. 16 tane göstermiş bize. Bayağı bir güzel oluyor yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Video bu kadardı. Yani gösterebileceğim en iyi şeyleri göstermek istedim sizlere. Ücretsiz hem de telifsiz. Yani bunlarla ilgili çok şey yapabilirsiniz. Kısa oldu. Kısa olsun öz olsun bizim olsun derler. Beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.